Selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte beş gün mental aradan sonra Valorant'ta rekabetçi giriyorum. Daha yeni poligon girdim. Elim ayağım götüme girdi, öyle diyeyim yani. Takımıma gelecek olanlara başarılar diliyorum. Hiç kendime güvenmiyorum. Ya abi Allah kahretsin, şu dünyada tanıştığımız insanlar ya bizim arkamızdan vurdu, ya bizi terk etti, ya bizi aldattı. Ulan hiçbir düzgün insanla karşılaşmayacağız. Böyle kaderin mık diyorsunuz. Ama şunu sakın unutmayın. Tanrı size istediğiniz insanları vermez. İhtiyacınız olan insanları verir. Size yardım edeni, inciteni, terk edeni, arkanızdan vuranı veya sizi seveni. İşte bunların hepsinin sebebi sizi olmanız gereken kişi yapmaları için. Bir ay oyuna girmeyeyim ama şu vandalı takayım, gerçekten çatır çatır adam vururum. Sizin de böyle bir vandalınız vardır ya da silahınız vardır. Onları da böyle yorumlara yazın bakayım, merak ettim. Ve bu arada arkadaşlar bu tarz skinleri, setleri, epinleri ve ona dair her şeyi S iki G app'inden hızlı, güvenilir ve helal bir şekilde alabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda linkler mevcut. Ve bu arada yüz bin T L'lik çekiliş var, ona da katılabilirsiniz. Linki kayıt olup çekilişler kısmından katılım sağlayabilirsiniz. Detaylar yorumda. Lan beş gündür oyuna giremem, gene şu instaloklar bitmemiş. O jet aldı, raid aldı. Bize ne kaldı baba? Bu pezevenkler sayesinde Sentinel main olacağız herhalde. Allah seni kahretmesin, bak smoke bize kaldı. Ah.
Tayfun Allah belanı versin senin be kardeşim ya.
Şimdi map'in altına smoke atayım da siz görün.
Ghost var mı?
Yok kardeşim, yok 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 yok. Instalok'a silah milah yok. Git lan ülkenize gidin lan. Bir gün iki tane tavuk bir dükkanın yanından geçerken tezgaha bir bakmışlar. Yumurta satılıyor, Allah Allah. Ve yumurtalarda biri büyük biri küçükmüş. Büyük olanlar elli kuruşa, küçük olanlar kırk kuruşa satılıyormuş. Tavuğun biri diğerine demiş ki bak şu büyük olanları ben yumurtluyorum demiş. Diğerine de demiş ki ben de küçük olanları yumurtluyorum. Ulan on kuruş için götümüzü yırtmaya gerek yok demiş. Selamünaleyküm.
Dam üstünde böceklerde.
Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Na doksan lan. Bir can lan. Helal oğlum lan sana. Baba çıktı, yaraladı onları. Ölmekten beter etti.
Aynen.
Bravo.
Motivasyon veren ChatGPT. Bravo. Ulan var ya, bir hafta şu oyuna ara vermek mentalimi o kadar düzeltti ki böyle şu an pamuk gibiyim ya.
Kumar, kadın, içki.
Ne yapıyorsun lan enik? Sen ne yapıyorsun lan enik? Sen ne yapıyorsun enik? Bir can, bir can. Lan oğlum nasıl ölmedi lan? Baba, ekoları yedi baba. Beyler ne yapıyorsunuz? Şova gerek yok. Helal. Ne yaşıyor bu çocuk? Ne içtiniz siz? Ne içip bu oyuna giriyor?
Ben yüz kırk vurursam çık çıkarsın kanka şeyden. Amına köşeyi bana bırak kanka.
B var.
Lan yüz kırk vursana oğlum, niye şey atıyorsun pezevenk?
Yok yok gerek yok canım.
elli beş.
elli beş seç.
Herkes elli beş vuruyor ya. Al lan sol dibinde lan. Evet.
Bravo.
Kanka niye dönmüyorsun? İki tane short dedik zaten.
Allah'ınız varsa yardım edin.
Allah'ım var kardeşim, smoke attım sana. Bak hop.
Can vermeye geliyorum biraz.
Gördün.
Ne oldu oğlum, başka biri öldü lan. Hehe, sen de öldün çocuğu. Oğlum siz kimin saydığına koşuyorsunuz lan he? beş gündür oyun oynamıyorum ama varız yani, burada da varız. Ya vurdu beni! Lan bu ne oğlum? Ya bu ne? <laughs> Beni trollüyorlar rekabetçi başında. Pezevenkler hayırdır? Ee oğlum. O!
Tepe attı lan, tepe attı.
Hayır, hayır.
Lan ne T P'si oğlum? Ölü
O neydi lan o
Tam oraya koştu kanka.
Valla ben inanıyorum bunlar kesin gazmaz tüp müp çekiyor ya.
A'yı Heaven'dan tutmanın mantığı yok bu arada.
Hadi canım.
E biliyorsan tutma amına koyayım. Ne taş neyin boşuna yapıyorsun ki?
Sen boş yapıyorsun.
A galiba ya.
Hadi oğlum iki tane de ben attım. Lamba. Helal oğlum ha. Bu ne? Bu cross ne? Gene değiştirmiş cross'u. Manyağa bak bak. <laughs> Hayır.
Burada niye üç kişisiniz ki oğlum siz?
Lanet olsun, sebebi neydi ki? Bunlar niye üç B tutuyor Cypher'la birlikte?
Sebebi neydi ki?
Ya bak görüyorsun beş bir ama gerginliğe bak ya. Oo ne bayıldı lan çocuk. Aa.
Hareketlere bak.
Öpüşerek partnerinize çürük bulaştırabilirmişsiniz ve diş hekiminiz ağzınızın içinden seks hayatınızı anlayabilirmiş. Kardeşim öpüşerek seks ne alaka? Yani öpüştüğümüzü anlayabilir, seks hayatımızı anlamaz. Ortamda satın bu bilgiyi. Kafede otururken baktınız herkes mal mal telefona bakıyor. E son otuz saniye mi oynuyorsunuz? O bu kim o? Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın sen? Oğlum yeniyoruz ama şu gerginliğe bak takımdaki ya. Bu oyun oynayan gençlerin gerginliği hiç bitmeyecek, ben onu anladım. Ya pezevenk beyit atmış, beyit atmış. Biliyordum bunun böyle bir şey yapacağını.
Ee, A'yı üçler mi? Şey B'yi üçler misiniz canım? Jet, Reyna, B'ye gider misiniz? Ama kanki şurada oynasana T P üstünde, truck üstünde. Ayda gireni bir tane vursan yeterli. Retake alırız zaten buranın.
Tamam kardeşim, bu bilir kişiye benziyor ya bu adam. Bu adam bu oyunu oynuyor
Orada göster. Sakin, çok iyisin.
Eyvallah kardeşim. Lavuk base'de bekliyor la, bu ne lan? Gittiler öldüler. Ne gerek var kardeşim? Ne biz city'yiz, biz teamiz. Niye rushlıyorsunuz adamın üstüne? Helal oğlum, helal. Selamünaleyküm. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Bir tane gelene vuracağım. Tek tek. Let's go. Let's go beyler. E Bu arada arkadaşlar ortalama bir insan ömrü boyunca yirmi ton sıçarmış. Bu ne oğlum? Lan sen kimsin baba yiğit? Hayırdır?
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Saldır abine. Aynen öyle geldim.
Pardon Slav için.
Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Lan dört mermim var ha.
seksen. Oradan koşuyor.
Woo, bebeğim. Valorant dedi ki bu çocuk dört beş gündür yok. Saldı herhalde Valorant'ı, bok gibi takım atıyoruz diye. Ona biraz iyi takım atalım dedi. İyi eğimli adamlar atalım dedi. Ama biraz yanında troll de verdi yani. Lavuk troll cross oynuyor. Aldım Spike'ı. Vuruyorum beyler. Ne oluyor?
Çıktı çıktı.
Oğlum ne oluyor lan?
Adam.
yüz dört.
Elbow.
Ah lan ensi. Ben eğer kankuş gibi spike kurmasaydım birini vurabilirdim yani kurmadan önce. Ama bu pezevenklere güvendik işte. Güvenme dostuna, dostun koyar postuna.
Ben bizim a**ımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık.
Gelsin bir tane kafasına. Oha çüş.
Oha ya!
Hadi oğlum.
City.
Güzel. Normal cross'a geçmiş bak. Bu arada yeni bir bilgi geldi arkadaşlar. Hintlilerde kız tarafı erkeğe başlık parası ödüyormuş. O yüzden Hintliler kız çocuklarını hiç sevmiyormuş. <laughs> Bunun üstüne bir bonfile giderdi bak. Oğlum o ne lan? Emaneti çekti vallahi Maraz Ali gibi pompalayacak hepsine. Gelin.
Smoke atsana da bir.
Düşün ki Rıfkı'yı vurmuşlar. Aa bu bir. Rıfkı'yı düşün. Oğlum Rıfkı'yı düşün.
Smoke yok mu oğlum Clove ya?
Clove yok amına koyayım.
Adam smoke yok mu? Clove. Baba biz neredeyiz ya? Bunlar kim baba?
Pardon kanki ya. Clove var sanıyorum amına koyayım.
Jet arkanız gelir.
Yok mu başka? Geleni vururuz.
Soluma al sol.
Aldım lan orayı. Helal lan, birebir lan. Ah lan.
Kanka sol. Oh.
Solun göstermiyor ki oğlum bana. Kapalı wall var.
T P atıyorsun ama yanıma kanki. Beni dinleyeceksin yani.
E ne yapayım?
O zaman orada oyna.
Yanına geldim oğlum. Flash attım, yanına yardıma geldim. Ne yapayım amına?
Tamam yanıma geldim de Mevlana oldun kanka yanımda. Soluma bak dedim, her yere bakmaya çalışıyorum bir anda.
<laughs> Döndüm diğer tarafı vurdum oğlum. Ne yapayım amına?
N P C değilim ama bakıyorum. Ben de bir yere bakıyorum da.
<laughs> Lan gerizekalıya yardıma gittim, hala trip atıyor ya. Allah Allah. Vallahi dedim ki lambaya flash atayım çocuğu kıstırmasınlar site'da. Lan yardım edersem var ya bir daha birine. Piçe bak. Bike ben neymiş ya. Oğlum adam.
Plant ormanda.
iki iki. İki tane var lamba.
Bolu böyle atmayacağım. Lambayı almıyoruz ki.
Adamlar da herkes yaşıyor, şorta kaçıyorsunuz oğlum, nasıl olacak ki bu?
Ulti atsan öndeki adama.
Bir sus oynayayım.
<laughs> Ya bir de üç vurdu adam, kafayı yersin ya.
Cidden ya.
Cidden mi yani? Evet. <laughs> Tam tilt toksik model ya. Bu adamla var ya, Cuma'ya bile gidilmez bu adamla. Eğer ölürsem oysunuz. Gelsin baba, gelsin. Ben de geldim. Tatsız tuzsuz kimse konuşmuyor. Oyun oynuyoruz.
Yıl var mı?
Sorma kanka, atıyorum direkt. Ultisi var Sage'in, gel.
<laughs> Adam soruyor oğlum. <laughs> Herkes bir sinirli amına.
Ultisi var Sage'in oğlum, gelsene şavra.
Diyorum beyler, ölürsem söverim. Haberiniz olsun. Ya hayır, ulti atmasa vuracağım onu da.
Dostlarımı yok edemezsin.
Pezevenk bana sıkıyor.
Pike gerek yok.
Hay ananı.
Helal oğlum. Al oğlum, vur oğlum. beş. Ace. Helal. Bravo oğlum, helal oğlum. Round'un amelesi bendim ya, yemin ederim. Bomba kurmaya çalışıyorum, çocuk diriliyor, silahını geri ona veriyorum falan filan. Uuu, yalanı kes. Ne yapıyorsun dostum? Aa, bana vurdu.
City'de.
Bravo.
G G. Oynadığım gergin maçlardan biriydi bu da. İyiydi, güzeldi arkadaşlar. beş gün sonra ilk rekabetçi maçı bu şekildeydi. Yokluğumuz bile content ya şu oyuna.